Selam sevgili dostlarım. Bugün sizlere karnabahar pilavla geldim. Harika bir tarif, çok basit. Bir tane karnabaharımız var. Güzelce havucumuz var, soğanımız var. Ben yeşil soğan da kullandım. Yeşil biber ve e, kırmızı biberimiz var. Güzel karnabaharlarımızı çiçeklerini ayırıp güzelce yıkadım sirkeli suda. Rondama koydum, el rondasına. Güzelce bulgur tanesi şeklinde rondalayacağım arkadaşlar. Evet. Hazır. Tenceremize biraz zeytinyağı, bir tane havucumuzu küp küp doğradım. Bir tane soğan, iki adet yeşil soğan bir güzel soteliyoruz. Tereyağı çok yakışıyor. Ben bütün pilavlarımda kullanıyorum. Bir e, kırmızı biber, iki tane yeşil biber, üç diş sarımsak. Hepsini güzelce soteliyoruz arkadaşlar. Yumuşayana kadar. Biber salçası bir buçuk tatlı kaşığı. Güzel soteliyoruz. Bulgur haline gelen karnabaharlarımızı şimdi sotelediğimiz karışıma ekleyeceğiz. Güzel bununla birlikte, karnabaharla birlikte yumuşayana kadar kavuracağız arkadaşlar. Harika bir tarif. Kesinlikle pirinci, bulguru aratmıyor. Ben çok çok sevdim. Çok lezzetliydi. Yanında güzel süzme yoğurtla. Evet, baharatları da ilave edelim. Pul biber, karabiber, kimyon çok yakışıyor. Ben biraz da zerdeçal ekledim. Size de tavsiye ederim. Güzel renk veriyor, aroma veriyor. Evet, tane tane pilavım hazır. Mükemmel bir görüntü ve lezzet. Muhteşem sunumuyla birlikte buyurun arkadaşlar, kesinlikle sizler de yapın derim. Hem sağlıklı, diyet yapan arkadaşlar için de kalorisi düşük ve gerçekten bulguru ve pirinci aratmayan bir lezzet. Yanında da şöyle güzel bir süzme yoğurtla harika olur derim. Tane tane de oldu. Evet arkadaşlar, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizler beğendikçe ben çok mutlu oluyorum. Tekrar yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tane tane bulgur pilavım.